Bu videomuzda şimdi sizinle birlikte farklı bir çalışma yapacağız. Vole çalışması diyebiliriz. Ee, yapmamız gereken topu yere düşürmemek, ayağımızın içiyle, ayağımızın üstüyle ve iç üst çalışmalarını yapmamız gerekiyor. Top ne zaman yere düşerse challenge tekrar ediliyor ve baştan başlıyorsunuz. Arkadaşlar bu hareketi yirmi set üzerinden yapabilirsiniz. Çift ayağınızı kullanmaya özen gösterin. Ayağınızın içi ve ayağınızın üstüyle çalışıyorsunuz. Mümkünse siz de videolarınızı çekin, hesabıma gönderin ve ben de onu kanalımdan paylaşayım. Bakalım kim daha çok, kim daha düşürmeden bu çalışmayı gerçekleştirebiliyor. Merhaba, videomu izledin. Daha fazlası ve diğer videoları da kaçırmamak için kanala abone ol. Ekranda gördüğün diğer sosyal medya hesaplarımı da istersen takibe alabilirsin. Başarılar diliyorum.